Elhamdülillahi Rabbil alemin ve efdalus salatu ve etemmut teslim ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Allahu Teala inşallah salavat meclisimizi mübarek eylesin. Allahu Teala her hepimize, cümlemize sebat ihsan eylesin. Bu seher vakti, bu vakit çok bereketli bir vakit. Bu vakitte uyanık olmayı zikirle, sohbetle, dersle, ilimle, Kur'an-ı Kerim'le geçirmeyi Rabbim lütfetsin inşallah. Daha önce ki salavat meclislerimizde İmam-ı Tirmizi'nin Şemail-i Şerif'ini bitirmiştik. Şemail-i Şerif'ini bitirmiştik. Ondan sonra bir ara bir dönem Şifa-i Şerif'e başlamıştık. Fakat araya korona girmesi, başka şeylerin girmesinden dolayı ara vermiştik. İnşallah geçen sefer en son bitirdiğimiz Şemail-i Şerif'ten sonra yeni kitabımız olan Kadı İyad'ın Şifa-i Şerifi, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin hayatı ile ilgili oturuşu, kalkışı, yemesi, içmesi, ibadeti, taatı, ahlakı ne varsa onunla ilgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem insan hayatını öğrendiği zaman, talebeler, gençler iyi dinleyin, hayatını öğrendiği zaman, hayatını yaşadığı zaman o insana şifa demek ya. Tamam. Bu kitabımızda neden bahsediyormuş? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in haklarından, ona nasıl saygı göstermeliyiz? Ona nasıl hürmet etmeliyiz? Onun sünnetine nasıl ittiba etmeliyiz? Onun hangi şekilde yaşarsak o bize şefaat eder. Bunlarla ilgili bölümler. Tabi müellif Kadı İyad başlangıç olarak mukaddimesine bir sürü maşallah şeyler yazmış. Biz o daha önce okuduğumuzdan dolayı mukaddimeye geçtik. Direkt birinci babtan başlayarak El-Babul Evvel <clears throat> El-Kısmul Evvel, birinci kısım, fi ta'zimil aliyyi li kadrin nebiyyil Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme kavlen ve fi'len. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sözde, fiilde onun kadrine, kıymetinin büyüklüğüyle ilgili. قال الفقيه القاضي الإمام أبو الفضل رحمه الله: لا خفاء على من مارس شيئا من العلم أو خص بأدنى لمحة من الفهم بتعظيم الله قدر نبينا صلى الله عليه وسلم. İmam Kadı İyad diyor ki, yani azıcık da olsa ilim öğrenen, ilim yolunda olan veyahut da kitaplarla azıcık da olsa meşgul olan veyahut da idrak ve muhakemeye sahip olan bir insan, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin Allahu Teala'nın yanında ne kadar kadri, kıymeti olduğunu azıcık da olsa bilirdi.
Ya ilim okumuşsa veya kitap okumuşsa veya ilim meclisinde bulunmuşsa nedir? Bunları illaki duymuştur. Allahu Teala'nın yanında Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in kadri kıymeti çok büyük. Ve hususi özellikle iyyahum bi fadaili fazileti ve mahasini onun güzellikleri ve menakibi onun hayatının anlatımı la tandabite lizamin ve tenvihin min azim kadrihi bima tekilu anhu'l elsinetu vel aklam. Her ne kadar diyor mübarek biz de diyor yani burada anlatsak, etsek, burada yazsak, çizsek de diyor hakkıyla onu zapt edip kayıt altına almak aciz kalır insan diyor. Çünkü Allahu Teala onu övmüş övmüş bitirememiş. Ya bir insan yazsa yazsa onunla ilgili ne yazar? Ancak işte onun ayet-i kerimelerden veyahut da Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in hayatından yazar. فَمِنْهَا مَا صَرَّحَ بِهِ تَعَالَى فِي كِتَابِهِ وَنَبَّهَ بِهِ عَلَى جَلِيلِ إِنصَابِهِ. Allahu Teala kitabında ne yapmış? Mukaddes kitabında açıklamış. Onun neyi? Ala celil insabihi. Makamının yüceliğini. Ve esna bihi aleyhi min ahlakihi ve adabihi. Onun ahlakını, adabını övmüş. Ve hassal ibade ala iltizamihi. Kullarına da Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ümmetine de ne yapmış? Ona ittiba etmeyi, ona iltizam etmeyi özellikle bildirmiş ya. Ve tekalludu icadihi. فَكَانَ جَلَّ جَلَالُهُ هُوَ الَّذ۪ي تَفَضَّلَ وَأَوْلَى ثُمَّ طَهَّرَ وَزَكَّى. Allahu Teala Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi ikramlarıyla her şeyden üstün tutmuş. Sonra tahhara ve zekke, tertemiz etmiş ve onu temize çıkarmış. Hatta konuşmasını bileme Allahu Teala ne diyor? وَمَا يَنْطِقُ عَنِ الْهَوَى diyor. Konuşma bileme kendi heva hevesinden değil. ثُمَّ مَدَحَ بِذَٰلِكَ övmüş ve esnâ ثُمَّ أَسَابَ عَلَيْهِ الْجَزَاءَ الْأَوْفَى فَلَهُ الْفَضْلُ بَدْءًا وَعَوْدًا وَالْحَمْدُ أَوْلَى وَأُخْرَى. ومنها ما أبرزه للعيان من خلقه على ما أتم وجوه الكمال والجلال وتخصيصه بالمحاسن الجميلة والأخلاق الحميدة والمذاهب الكريمة والفضائل الحديدة وتأييده بالمعجزات الباهرة. Yani tamamen her hepsi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ile ilgili medhiyeler, onun işte fiili güzelliğini, övgüye layık olduğunu gözlere ayan kılmıştı. Sonra onu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mucizelerle desteklemiş. Vel berahinil vadiha, apaçık delillerle, Kur'an-ı Kerim'le, vel keramâtilleti beyinetilleti şahedeha men asaraha. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem öyle mucizelerle desteklemiş ki o asırda yaşayan herkes görmüş ya. Ne yapmış Peygamber Efendimiz parmağını şöyle edince ayı ortadan ikiye ayırmış. Ne diyor ayet-i kerime? İhtarabet saatu ve enşakkal kamar diyor. Tamam.
Ve ra'â men edrakeha, ona idrak edenler görmüş. Ve alimeha ilme yakîni men câe ba'dehu. Ondan sonra gelenler de ilimle bilmişler ya. Elhamdülillah sahabeden, tabiinden, tebe-i tabiinden bize ne olmuş? Hep bunlar rivayet olarak Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in hadisleri, sözleri, yaşantısı, mucizeleri her şey bize gelmiş. Hatta inteha ilmu hakikati zâlike ileyna ve fâdat envâruhu aleyna kethiran. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin nuru diyor üzerimize bize kadar ulaşmış. Bu bilgiler ve nübüvvet nurunun eserleri üzerimizde aşikar olmuştur. Allahu Teala hidayetten ayırmaya cümlemiz. Onun için ne yapmamız gerek? Devamlı dua etmemiz gerek. Bize duayı öğretmiş. Allahümme inna nes'elukel huda. Ya Rabbi senden hidayet isterim diye. Allahümme elhimna rüşdi. Ya Rabbi beni hidayete erdir. Bana doğru yolu ilham et diye. Onun için her namazınızda dua edin arkadaşlar. Her namazınızda dua edin. Bakın Allah size lütfetmiş. İlim ehli olmayı, hafız ehli olmayı, kitabına mirasçı olmayı dua edin ki Allahu Teala ayaklarınızı sebat eylesin. Ya Rabbi beni sırat-ı müstakim yolundan ayırman deyin. Ya Rabbi beni sadık toplumun içerisinden ayırman deyin ya. Dua edin. Allah muhafaza eylesin. İnsan şuradan bir çıktığı zaman, cemaatin içinden bir çıktığı zaman bir bakıyorsun 6 ay önce gördüğün saçlı, sakallı, sarıklı, cübbeli adamı 6 ay sonra dünyanın içine bir daldığı zaman sakalı kesmiş, sarığı kesmiş, namazı terk etmiş, bitiyor ya. Onun için dua edin devam. Ya Rabbi ayaklarımızı bu yolda sebat eyle diye. Devamlı her namazda, her vakitte dua edin. Tamam mı gençler? Allah da size kitabını mirasçı kılmaya layık kılmışsa dua edin de Allah bu yoldan ayırmasın sizi. Kitabına mirasçı eylesin. Yani niyetiniz, gayeniz, hedefiniz Allah'ın kitabına hizmet etme olsun. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnetine hizmet etme olsun. Hafız olma olsun, hafız yetiştirme olsun. Allah'ın kitabıyla meşgul olma olsun niyetiniz. Böyle olursanız Allahu Teala size böyle niyet ederseniz, böyle gayret ederseniz, böyle dua ederseniz Allahu Teala sizi yükseltir. Yoksa ya işte of, şundan okuyayım da kurtulayım, yediğim, babam hafız oldu dedi, anam hafız oldu dedi, hocam hafız oldu dedi. Şunu bir bitirsem de geçsem, belki de yüzlerce var yani dışarıda sizin gibi hafız olup böyle kerhen zorla yapıp da unutanın haddi hesabı yok. Rezil kepaze olanın haddi hesabı yok. Ama severek, isteyerek, dua ile yapan bir bakıyorsun ki bir yere gelmiş hizmet ediyor. İsteyin yani. Allah'tan isteyin. Zorlanıyorsanız zorlanabilirsiniz. Normal. Ama bunun için ne yapın? Dua edin.
An Katadete an Enes'in radıyallahu anh enne Nebiye sallallahu aleyhi ve sellem utiye bil buraki leyletu usriye bihi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme Miraç gecesi Burak getirilmiş. Burak, Miraç gecesinde bindiği hayvanın adı. Tamam mı? Neymiş? Burak, bindiği hayvanın adıymış, ismiymiş. Melcemen musracen. Yani gemlenmiş bir şekilde, hazır bir şekilde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanına getirilmiş. Tamam. Fıstassabe aleyhi. O mübarek de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem üzerine bineceği zaman biraz güçlük çıkarmış. Yani biraz yaramazlık etmiş yani. Bazılarına göre diyorlar ki Burak'a daha önce Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den önce hiç kimse binmediği için ilk sefer üzerine biri bineceği için biraz hırçınlık etmiş ya. Bazılarına göre Hazreti İsa aleyhisselam daha önceki peygamberler binmiş ama fakat aradan çok zaman geçmiş. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem İsa aleyhisselam arasında ne kadar var? Yani ne kadar, nereden baksan bir sürü bir vakit var. Ne kadar var? 600 sene mi? Ha, tamam, 600 sene hala biliyorsa doğrudur. Mühendis adam, üniversite mezun adam yani. 600 sene varmış. Bu kadar bir dönemde kimse üzerine binmediğinden dolayı Burak ne yapmış? Hırçınlık etmiş yani. Sonra fekale Cibril, Cibril aleyhisselam demiş ki Ebi Muhammedin tef'alu hâzâ sallallahu aleyhi ve sellem. Sen bunu Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme mi hırçınlık ediyorsun? Fema rakibeke ahadun ekramu alallahi minhu. Onun senin üzerine ondan daha hayırlı kimse bilmedi. O zaman ne yapıyor? Kâle ferfadda arakan. Burak diyor bir sefer o zaman bineceği hayvan soğuk terler dökmeye başladı ve sakinleşti diyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem üzerine bindi. Adımı nereye kadar? Gözünün gördüğü yere kadar. Gözü nereye görüyor? Kaç kilometre? 10 kilometre. Bir attığı zaman 10 kilometre atıyor adım. Böyle çıkıyor ya. Ondan sonra Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sema sema kat kat çıkıyor. Böylece arkadaşlar Allahu Teala'ya hamdolsun. Hemen salavat meclisimize başlamış olduk. Hemen Şifa-i Şerif dersine bugün başlamış olduk. İnşallah önümüzdeki haftalarda Allahu Teala bu davada, bu yolda, bu vakitte bizi hayırdan, bereketten, ilimden geri koymasın inşallah. Cümle geçmişlerimizin ruhu için ve İmam-ı Kadı İyad'ın ruhu için El Fatihatu ma'as salavat.